Evet merhabalar. Ee, yine Tapu Soruda güzel bir özellik var. Bunu anlatmak istiyorum sizlere. O da e, emlak yatırımı nerede yapmak istiyorum? Genelde bu soruyu ben çok alıyorum. Nerede emlak yatırımı yapayım? Nerede gayrimenkul alayım? Nerede bir arsa alalım? Nerede bir ev alalım şeklinde. Tapu sonraki bir bunu çok zekice bir e, ürüne çevirmişler. Bunu şöyle yapıyoruz. Yatırım bütçemizi giriyoruz. Yani buraya istersek elimizle istersek e, sistem aracıyla giriyoruz. Mesela ben 1 milyonluk bir e, gayrimenkul e, yatırımı yapmak istiyorum. E, basitçe bunu giriyorum. E, devam et diyorum. Arsa yatırımı yapmak istiyorum. Hatta yapay zeka benim yerime karar versin de diyebiliriz. E, ben şu anda arsa yatırımı yapmak istiyorum. Nerede? Yapay zeka benim yerime karar versin. Yoksa e, Türkiye'nin her yerindeki illerden seçebiliyoruz. E, illerden seçip hatta ilçelere kadar inebiliyoruz. E, yapay zeka şu anda analiz yaptığı zaman bakın benim için 85 puanla Urla e, hakikaten şaşırtıcı yer yani ben gerçekten e, Urla yatırımlarını bu aralar çok du duyuyorum Bursa Mudanya e, Bursa İnegöl yine Ankara Yeni Mahalle yüksek puanlar almışlar bakın e, yatırımlarını görebiliyorum e, yine sağa doğru kaydırdığım zaman İzmir Kemalpaşa Bursa Karacabey evet e, ve İzmir Torbalı bu ikisi benim hakikaten ilgi alanlarım. Şu İzmir Torbalıya şöyle bir yakından girelim. Buraya geldiğim zaman yine İzmir Torbalı bölgesiyle ilgili önerilen danışmanlar, çevredeki ilanlar gibi konulara bakabiliyorum. Dolayısıyla hakikaten tebrik ederim TAPU Soru ekibi. Gerçekten güzel ve çok ihtiyaç olan, kendilerinin deyimiyle yine çok sıklıkça kullandıkları bir ürün gerçekleştirmişler.